Ferhat Kılıç 13 yaşından bu yana mim sanatıyla uğraşıyor. Hem sanatını icra ediyor hem de ülkeleri tanıyor. Dünya turu kapsamında bu kez durağı Azerbaycan oldu.
13 yaşından beri pandomim sanatıyla uğraşıyorum. 26 ülkede ve Türkiye'nin tüm şehirlerinde gösterilerimi yaptım. Ve şu an Bakü'deyim. Bakü'den sonra da tekrardan Asya turuma devam edeceğim. Şu anlık daha bir hafta oldu buraya geleli ve insanların tepkisi çok fazlasıyla iyi.
Ankaralı sanatçı Bakü'de Fevvareler Meydanı'nda gösterisini gerçekleştirdi. Kültür ve sanat etkinliklerini yakından takip eden Bakülüler, Kılıç'ın gösterisini beğeniyle izledi. Birçoğu da telefonla o anları kaydetti. Charlie Chaplin gibi tanınmak isteyen Ferhat Kılıç'ın bir sonraki durağı Gürcistan olacak.